Kimi karşıdan karşıya geçerken düştü, kimi su dolu yolda mahsur kaldı. Şiddetli fırtına ise bir kişi hayattan kopardı. İstanbul yağmur ve fırtınaya esir oldu. Rögar kapakları taştı, yollar adeta göle döndü. Sürücüler ve vatandaşlar ilerlemekte güçlük çekti. Esenyurt Sanayi Sitesi'ndeki bir iş yerini su bastı. Kağıthane'de şiddetli rüzgar direği devirdi, bir kişi hayatını kaybetti. Eyüp Sultan'da inşaat alanında toprak kaydı, üç gecekondu tedbir amaçlı boşaltıldı.
Altınorak sitesini su bastı. Sular göründüğü gibi.
En büyük maddi hasar alan ilçelerin başında ise Silivri geldi. Kuvvetli yağış sonrası derede su seviyesi yükseldi, çevresindeki ev ve yollar suya gömüldü.
Bir anda bir bastı diyebilirim. Yani suyu gördüm, gördüğüm gibi çocuğumu geri bırakmak için annemin evine döndüm ve tekrar giremedim zaten yola.
İşte elektrikler kesildi, trafolar patladı.
Gördüğünüz gibi taşlar üstüne kalmadı burada sahilde.
Sahil şeridinde ise kaldırım taşları yerinden söküldü. Dükkanların masa ve sandalyeleri denize sürüklendi.
Toplamda işte yedi teknemiz batıp e, makineleri parçalandı yani.
Tuzla'da lodos nedeniyle denizle kara birleşti. Sahil boyunca halatlarla kıyıya bağlı olan yedi tekne alabora oldu.
Zarar büyük. Yani arkadaşların daha şu an daha belli değil yani. Batan çıkan var mı?
Avcılar'da da benzer manzara vardı. Dalga balıkçı barınağı önündeki mendireyi açtı. Barınakla arasındaki bölümü göle çevirdi. Deniz suyu barınaktan tekrar teknelerin bulunduğu bölüme doldu.
Gördüğünüz gibi fırtına İstanbul'u tamamen etkisi altına aldı. Zeytinburnu açıklarında demir atan bir tanker gemisi karaya oturdu. on bir kişilik mürettebat sağ salim kurtarılabildi. Kartal'da da bir tekne battı. Fırtına İstanbul ulaşımını da vurdu. Vapur seferleri iptal edildi. Vatandaşlar metrobüs ve Marmaray'a akın etti.
Fırtına sürükledi. Kadriye Ana isimli tanker gemisi karaya oturdu. on bir mürettebatsa işte böyle kurtarıldı.
Fırtına İstanbul'u adeta esir aldı. Zeytinburnu açıklarında bir tanker karaya oturdu. on bir mürettebat ekiplerin yardımıyla kurtarıldı.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü uyardı. Megakent adeta kabus yaşadı. Zeytinburnu açıklarında demir atan bir tanker gemisi yaklaşık beş yüz metre sürüklendi. altı yüz ton dizel yakıt taşıyan Kadriye Ana isimli Türkiye bandıralı gemi ardından karaya oturdu. İçerisinde on bir mürettebatsa mahsur kaldı.
Sektör Kadıköy, Sektör Kadıköy, Kadriyana.
Kadriana, sektör Kadıköy. Acil yardım Meyrek.
Rüzgarın hızı doksan kilometreyi de aştı, gemiler ilerleyemedi. Demir atarak fırtınanın dinmesini beklediler.
İhbar üzerine Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü, AFAD, itfaiye ve polis ekipleri harekete geçti. Ekipler karadan geleneksel varageli sistemi kurdu. on bir mürettebat kısa sürede kurtarıldı. Kartal Dragos sahilinde olumsuz hava koşullarının etkisiyle bir tekne battı. Batan tekne vinç yardımıyla denizden çıkarıldı. Diğer teknelerin sahipleri ise teknelerini kurtarmak için takviye halatlar bağladı. Dev dalgalar kıyıya vurdu. Sahilde yürüyüşe çıkan vatandaşlarsa yürümekte zor anlar yaşadı. Öte yandan fırtına deniz ulaşımını da etkiledi. Seferler iptal edildi. Sabah işe gitmek için vapur kullanamayanlar alternatif ulaşım yolu buldu.
Hava muhalefeti yüzünden e, metro Marmaray'a gitmek zorundayız mecburen.
Marmaray ve metrobüsler doldu taştı. Her zamankinden daha fazla yoğunluk oluştu.
Marmara ve Ege'nin tamamında dün geceden bu yana lodos etkili. Bursa, Çanakkale, Balıkesir, Tekirdağ ve Edirne'de hayat durdu. Çatılar uçtu, ağaçlar devrildi, yine deniz taştı. Can kaybı yok ancak maddi hasar çok büyük.
Ve yüksek bir gürültüyle ne olduğunu anlamadık ve kaçıştık yani resmen. Attık kendimizi bir köşede.
Ben bağırdım yere yatın. Hani bir bomba atıldı sandık biz.
Bomba değil, hızı saatte yüz kilometreyi bulan fırtına yürekleri ağza getirdi. Marmara'yı ve Ege'yi lodos vurdu. Bursa, Balıkesir, Çanakkale, Tekirdağ ve Edirne. Beş ilde fırtına mesaisi başladı. Bursa'da gece saatlerinde etkili oldu lodos. Çatılar uçtu, ağaçlar devrildi.
Var mıydı orada değil mi?
Şiddeti her dakika arttı. Bir evin bacası koptu. Beton blok bir servis minibüsünün üstüne düştü. Bir ağaç da metro raylarının üzerine düştü. İçinde yolcular vardı, seferler durduruldu. Bursa'da okullar tatil edildi. Burası da Çanakkale. Bir işletme yerle bir oldu.
Benim işletmem burası. Onun ön taraftaki tuvaleti kaldırmış, resmen yere atmış. Ee, çatıları uçurdu bizim e, binanın üstüne. Yan taraftaki benim komşuların komple çardakları e, darmadağın etmiş.
Sahil şeridindeki on restoran zarar gördü.
Uçmuştu çatı. Bir yandan yağmur yağıyor, bir yandan korku, endişe içindeyiz.
Tekirdağ'da ise fırtınaya bir de sağanak yağmur eklendi. Yürüyüş yollarını su bastı, caddeler göle döndü. Benzer bir manzara Balıkesir'de meydana geldi. Edremit'te suyun debisi yükseldi, tekneler akıntının etkisiyle denize sürüklendi.
Bağlı olan teknelerin yarısı, yüzde elliye yakın tekne e, denize gitti yani. Battı diyorsun. E, battı yani.
Edirne'de kökünde ağaç kalmadı. Rüzgarın hızına dayanamayan ağaçlar köklerinden koptu, yola devrildi. Ekiplerin çalışmaları gece boyu devam etti. Fırtına cuma gününe kadar etkisini sürdürecek.
Karadeniz'in hırçın dalgaları üç kente ateş oldu düştü. Ereğli Limanı'nda yedi denizci arama çalışmaları sürüyor. Rize'de kaybolan kadının son görüntüleri ortaya çıktı. Dalgaların denize sürüklediği iki liselinin son anlarına tanıklık eden genç de işte o korku anlarını anlattı.
Fener'in orada iki tane çocuk gördüm, duruyorlardı. Polis ekiplerini görünce onların yanına gitmeye çalıştılar. O sırada dalga vurunca denize düştüler.
Son anlarına, son çırpınışlarına tanık oldu. Kurtarmak istedi ama
Beyaz olanı ilk gördüğümde zaten kafasını vurmuştu sanırım. Baygındı, o hareket etmiyordu. Siyah olan hareket ediyordu biraz.
Trabzon'da kaybolan iki liseliyi arama çalışmaları sürüyor. Uğurcan Korkmaz ve Emre Berke Aşık. İki genç dev dalgaların videosunu çekiyordu. İzledikleri dalgalar iki liseliyi denize sürükledi. Üniversite öğrencisi Emre Büyükakça o an oradaydı. Gençleri kurtarmak için harekete geçti.
Kıyının diğer tarafından suya girdim. Yaklaşmaya çalıştım. Akıntı fazla olduğu için yaklaşamadım yanına. O zaman o yüzden geri çıkmak zorunda kaldım.
İki liseliyi arama çalışmaları sürüyor. Ekiplerin kayıp aradığı bir diğer adresse Rize. Odun toplamaya giden Zeynep Bekar'ı da dalgalar denize çekti. Günlerdir denizden iyi bir haberle dönemedi ekipler. Kayıp kadının son görüntüleri ortaya çıktı. Bekar park halindeki araçlar arasından çıkıp yürüyerek sahile böyle gitti. Burası da Zonguldak. Ereğli Limanı'nda batan kuru yük gemisinin kayıp denizcileri aranıyor. Yedi mürettebata hala ulaşılamadı. Ekipler rüzgarlı ve yağışlı havaya rağmen aramaları sürdürüyor.